Sevgili grup üyelerimiz, artık maddelerle oynaya oynaya, ona dokuna, bunu bunu çevire, oyun yapa yapa gördüğümüz her maddeden oyuncak türettik. Onu bir oyuncakla ilişkilendirir hale geldik belirli bir zamandan sonra. Bugünkü nacizane oyuncağımız çocukların çok sevdiği top sektirip bir haznenin içine sokma oyunumuz. Şimdi bunu kırtasiyeden 6 tane topu, tanesi 75 kuruş birden 6 liraya alabilirsiniz. Bu da plastikçilerde satılan 10'lu plastik yumurta kutusu. Bakın gördüğünüz gibi bu kutu 10 tane topu içine alıyor. 10'lu plastik yumurta. Bu da 50 kuruş tanesi. Ve 10 top içinde de duruyor. Bu da bir tanesinin kapağı kesilip sadece onunun altı yarım bırakılmış hali. Bu niye böyle oldu onu da göstereceğim. Bu da bunun içine böyle geçtiğinde iki paket içe geçmiyor ama tekle paket oluyor. Bu da boş çikolata kutumuz. Bu atılmış bir boş çikolata kutusu. Başka kutu da olabilir. Bunun sebebi de iki kişi aynı anda 3 topunu atmaya çalışıyor kendi bölgesine yerden sektirerek. Bu yan kısmı olmazsa toplar çok dışarı kaçıyor. Kaçmasını engellemek için. Şimdi oyunu basitçe anlatalım. 3 3 6 tane topu kırtasiyeden 5 liraya aldınız diyelim. 1 liraya da bu iki tane yumurta şeyini aldınız plastik. Plastik almamızın nedeni de kağıtlarda bir bakteri olduğu söyleniyor. Büyük ihtimalle var o bakteri yumurtanın şeyine geçen kağıtta ve yıkanamadığı için steril olmuyor ama plastiği sıcak suya yıkadığınızda sterilizasyon istediğiniz gibi sağlayabilirsiniz. Okulda da defalarca kullanabilirsiniz. Topları da artık virüslü bir süreç olacak bundan sonra gibi görüyor. Topları da plastik şeyleri de istediğiniz gibi sıcak suda yıkaya dezenfekte edebilirsiniz. Şimdi olay şu. Bakın bir tanesini açtım. Nereye koydum taçan toplarım gitmesin diye ortasına koydum. Diğer yarım alta takılıyor diyor. Onu da bakın o boş yarım kısmına koydum. Şimdi ne olmuş oldu? İki kişinin de 10 tane deliği oldu. Bir kişi 3 tane beyaz topu alıyor. Diğer kişi de 3 tane turuncu topu alıyor. Amaç sektirmek. Yalnız şöyle bir şey var. Şimdi turuncu topları alan mesela diyelim dışarıdan sektirerek 3 tane turuncu topunu kendi onluk bölgesine sokmaya çalışıyor. Ben de sektirerek 3 tane beyaz topumu kendi bölgeme sokmaya çalışıyorum. Rakibin bölgesine çıkarsa geri alıyorum. Buralara giderse de kutunun içinden de kaçmasın diye kenarlara kutuyu koydum. Geri alıyorum. Şimdi bir örnek olarak göstereyim. İlk önce 3 top diyebiliriz. 5 top da olunabilir. 5 topu da sokan. Bakın. Mantık şu. Bakın bu gitti. Onun bölgesine girmedi. Kendi bölgeme sokmaya çalışıyorum. Bakın 1. Girmedi kendi bölgeme. Alıyorum. Hop. Rakibin bölgesine. Rakibin bölgesi sayılmıyor. Kendi bölgeme. Oh, rakibin bölgesi gene.
Rakibin bölgesi. Şimdi telefonda çektiğim için sokamıyorum. Normalde mantığı rakibin bölgesine soktuklarım sayılmıyor. Kendim alıyorum. Evet. 2 soktum. Şimdi rakibim mesela 1 soktu diyelim. Bir topum kaldı. 3 top anlaştıysak evet devam ediyoruz. Evet 3 topu soktum. Bu 5 top da anlaşılabilir. Yani demek istediğim şu, yarı bölge turuncuların oluyor. Karşı tarafın, burası benim. Kutu içinde olunca da kaçan toplar dışarı dağılmıyor. Burada kalıyor. Bir daha alıp atıyorum. Rakibin bölgesine gireni de kendim alıyorum. Sektirerek oynayabilecekleri bir oyun olmuş oluyor. Maliyet 5 lira toplara verdim. 1 lira da iki tane yumurta şeyini aldım plastik olarak. Ha, bunu farklı etkinliklerde de kullanabilirsiniz. İçlerine mesela iki kişi atar. Asetat kalemi içlerine rakam yazabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Onluk yapmada kullanabilirsiniz topları dizerek. Toplama çıkarma işlemlerinde kullanabilirsiniz. Bunun maliyeti 5 liraya gelmiş oldu. Pimpon oyunumuzu, sektirme oyunumuzu yaptık.